Ne yapacağız?
Ee, arkadaşlar ben e, kamera... <laughs> Ay, elime vuruyorum kameraya. Dur bir kameranın önüne gelsene ateş edeyim. Arkadaşlar bu jetonların garipliğine baksanıza.
Sen YouTube kanalın mı var?
Evet. Recep! Dur öne gelsene bir. Öne gelsene bir Ceylan. Ateş edeyim. <laughs> Ateş ediyorum.
Gel. Otur.
Ey kafanı.
Görünür Çekemiyor ki telefon. Görünmüyor.
Dur. Dur telefonu alsana şurayı çek.
Nereye?
Kamerayı Ha, tamam.
Kamerayı çek buraya.
Kamerayı. Çekiyor.
Görünmüyor ki.
Görün.
Göründü.
Ceylan. Hadi şuradaki Ceylan ve ne haber Ceylan? Dur Ceylan bir daha yap, bir daha, bir daha yap diyor Ceylan, bir daha.
Ağzını Ceyda bir ağzını başka yerde ısırma Ceyda.
Bir daha yap. Bir daha yap. Yapıyor, yapıyor.
Görünmüyorsun.
Görünmüyorsun. Ay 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 ay. Ay. O I I A I O I I I A I.
Ben çekiyorsam beni YouTube'a yükleme ha.
Çıkmıyor.
Ay yine başladım. O insanlar yine çocuklar yine görüşmemek üzere. Kornaya basılmıyor.
Ko Korna burada burada.
Sen
Videoda göründün sen.
ben beni videoyu çekme tamam mı?
Bir daha yap, bir daha. Bir daha yap. Habercim var. Babayla zor yarış.
Kameraya ağzını sürme.
Babayla zor yarışırlar. Tak tak.
Telefondan görünüyor.
Biliyoruz. Az kalsın videoda sen de çıkıyordun.
Yapıyor.
Bir Bip bip. Ateş ediyor. Lan tankta mıyız biz daha belli. Bip bip.
Yap.
Dur bir. Hem parmağını oradan çek bir konuya çalayım. Şarkının bir parçasıymış gibi gözüküyor. Kız frene basıyor. Lan oynama bak arabayı bozacaksın. Lan burada ne karmaşık yolmuş be. Bu arada diğerleri de var. <laughs> Bir daha yap, bir daha.
Ne yapıyorsun sen? Ceza. Neye basıyorsun? Ceylan sen de yap benim. Sen de yap benim.
Adama ateş ettik. Asırcılar, abarışınlar, babayla zor. Dur, babayla zor yarış. Tak tık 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 kapıdaki. Asırcılar, abarışınlar. Zor yarışırlar, tak tak. Aa, bu bir nedir? Başka jetonum yok. Hoşça kalın, hoşça kalın. Asılsınlar, basılsınlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var?
Senin YouTube'un, YouTube'unu göster. YouTube'unu.
Ee, dur gösteremem. Bana da istersen ismini söyleyeyim.
Yani ismini söyle.
Sinan Poyraz Çetin.
Zeynep Poyraz Çetin.
Ee, Sinan Poyraz Çetin. O da benim soyadım. Bir de neden buraya gölgelendirme?
Ben seni bir videoda görmüştüm.
Buraya gölgelendirme. Buraya gölgelendirme mi koydunuz yoksa top mu? Anlamadım ki.
Şunun neresi burası bilmiyorum ben de.
Bu ne? Bu toplar nasıl üç tane?
Videoyu kapat.
Bu yayın.
Durunca bana haber ver, tamam mı?
<laughs> Sarışınlar, abarışınlar, babayla zor.
Elimle kapadım kamerayı.
Hazır. Dur kamerayı aç bir. Kamerayı aç. Sarışınlar, abarışınlar. Babayla da. <laughs> Babayla zor yarışırlar.
Araba sürer.
Ne?
Zeynep. Biraz. Biraz.
Dur ateş etsene bir.
Faydalı çok araba sürer.
Dur bir de ateş et. Ateş etsin.
Bana haber ver, ben de.
Ateş et be. Ateş et.
Hadi gidelim. Bununla gidelim.
Şuna basılı tut bir. Hayır ona değil. Ateş et bir.
Bir saniye. Evet. Son bir tane daha kaldı.
Bismillah benim benim. Aa! Benim benim kamera benim arabaya <laughs> oturuşum. Benim arabaya oturuşum şaka mahsusu. Kadın neden a, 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 a <laughs> dedi.
Aldık.
Kadın a, az önceki arabada arabadaki arabadaki konuşan kadın az önce baba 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 <laughs> dedi.
Baba biraz yap.
Yoksa bana mı öyle geldi da?
Gel Kadir. Dur arkana da bineceğim.
Değil.
Benim kreşteki maymunum var.
Bagaja bin.
Badaca bineceğim.
Bagaja bin.
Benim Astırsınlar, ah barışsınlar.
Çocuğum var.
Babayla
Çocuğumu veremem.
tık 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 tık.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Dın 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 dın. Dur be, kamerayı alsana. Dur kamerayı al be. Kamer telefonu al ve kamerayı tut. Hadi ver telefonu ver. Ver. Arar. Benim arabaya oturuşum. Benim arabaya oturuşum. <laughs> Aa, araba düşüyor. Ay. Bir daha, bir daha alsana bir.
Bagaja bin.
Kamerayı bir daha al, bir daha.
Çocuğu bagaja atıyorum. Hayır çocuğumu.
Ver ver.
Ni?
Ni.
Bagaja atla. Bagaja atlayacağım.